Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir akvaryum bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimdeki pofudukla birlikte balıklara yemek vereceğiz abi. Bugün sizlerle birlikte balıklara abi deniz canlısı vereceğiz. Nedir bu deniz canlısının ismi? Karadeniz ve yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar Marmara bölgesinde sıklıkla bulunan bir hayvan, bir balık. Mezgiti vereceğiz arkadaşlar. Mezgiti platosunu vereceğiz. Değişik bir et kullanacağım. Bakalım bu keko yılanbaş yiyecek mi? Kanki, hemen dostum. Bakalım arkadaşlar yiyecek mi yemeyecek mi göreceğiz. Umarım yer, herhalde bugün 44. gün falan olması lazım. Yani 44 gündür hiçbir şey yemiyor hayvanlar. Bildiğin şu an oruç mu tutuyor ne yapıyor bilmiyorum ama gerçekten kabul oldu yani. Ye artık ye. Bunu yiyeceğiniz mi lan? Ama kedi balığına mesela bunu da versen bunu da yiyecek. Be gel kanka. Vereyim gel. Hadi attım. Attım lan, yesene. Gördün mü abi, her şeyi yiyor bak gel. Gördüğün gibi. Bu arada arkadaşlar yani çok fena açlar. Hani ben aslında video çekmek istesem arkadaşlar var ya, şöyle söyleyeyim size, bunların kavgalarından bir sürü video çekerim ama ben size kaliteli videolar çekmeye çalışıyorum. İnanın abi öyle kavgalar ediyorlar ki yani kedi balığı köpek balığını kovalıyor. Hani ben dedim ya size arkadaşlar yılanbaş hakimiyeti sağlamış durumda akvaryumda diye. Öyle değilmiş abi, onu gördüm ben birazcık daha işte geldikten sonra burada durunca. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yılanbaşta köpek balığı, bir köpek balığı kaçıyor. Yeri geliyor yılanbaş kaçıyor. Yeri geliyor kedi balığı köpek balığından kaçıyor. Çoğunlukla ama en çok hepsi ya, en çok da değil arkadaşlar. Hepsi birbirinden kaçıyor yani. Herkes birbirinden kaçıyor. Biri saldırdığının diğeri mutlaka kaçıyor yani, alttan alıyor. Garip bir akvaryum oldu. Bir tek gerizekalı burada. <laughs> Gerizekalı da dediğim yani tatlısından, yani tatlı olduğu için diyorum. Matos gerçi tatlı da değil lan. Ne yapıyor burada bilmiyorum ki abi. Hiç hayvan aç değil. Yani 3 ay oldu. 3 aydır hiçbir şey vermedim arkadaşlar. Ya da zaten camlardaki bu yosun kalıntıları falan yediği için bir şey de vermemize gerek yok. Bu arada belki akvaryumdan şuradan Emincan'ı da görüyor olabilirsiniz. Yemek vereceğim diye geldi abi buraya. Başka zaman gelmez. Neyse. Vallahi arkadaşlar şu an vereceğiz yemekleri. Emincan yemek tabağı alabilir miyim ya? Bir insanlara gösterelim ya. Bunu da tut. Bir elini onu tut, bunu yapamıyorum ki ya Emin. Yazıklar olsun gerçekten ya.
Yapamıyoruz abi.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın burada harbi diyorum bak bayağı bir yemek var. Bak ben hayatımda böyle bir balık yemedim. <clears throat> Pahalı da bir balık ve bu kadar da şey, bu kadar balık yemedim yani. İnanın bak. İlk açılışı kedi balığını elimle vererek yapacağım arkadaşlar. Zaten son zamanlarımız olduğu için artık balıklarla biliyorsunuz timsah alacağım. İki tane timsah yapacağım buraya. İki tane timsah yapacağım. İki tane timsah alacağım arkadaşlar. Bambaşka videolar gelecek kesinlikle ama onlardan önce artık son böyle bir aylık falan, bir iki aylık bir bölümdeyiz artık bu hayvanlarımızda. Özleyeceğim kankiler ama yani timsahlar arkadaşlar yurt dışından euro ve dolar üzerinden geldiği için euro ve dolarından maşallah var. Ben diyorum ki para biriktirdim ama bugün alıyorum diyorum. Sabah bir kalkıyorum euro birden 8 olmuş. Ne bileyim o 7 olmuş. Arkadaşlar böyle giderse herhalde ben euro ile şey yarıştayım yani. Euro ve dolarla yarıştayım arkadaşlar. Ben para biriktiriyorum, euro yükseliyor. Ben biriktiriyorum, euro yükseliyor.
Adam orada bildiğin top sektiriyor ya. Pofudu sektiriyor. At bana ya pofudu. Attı. Güzel. Yani arkadaşlar böyle olunca da bir türlü alamıyorum. Alacak mıyım Emin? Alacağız.
Alacağız.
Ama dolar ve euro ile yarışıyorum arkadaşlar dediğim gibi yani. Maşallah var dolar ve euronun, arttıkça artıyor. Ama sıkıntı yok. Alacağız. Ama bakalım nasıl alacağız. Yani umarım dolar 15'i falan görmez. Euro da 20'yi görmez diye düşünüyorum. Pofudu oraya atalım. Neyse arkadaşlar şunları yemleyelim. Ve yani timsah konusu böyle arkadaşlar. İnanmayanlarınız da vardır ama alınca göreceksiniz. Umarım dediğim gibi euro düşer yani. Euro üzerinden alacağım çünkü. Euro inşallah düşer. Evet şu an bir yılanbaş. Oo bak bak bak. Abi şunun tipi bak ya. Evet kankiler gelin bakayım. Yemek. Yemek var yılanbaş gel. Yemez misin? Yer misin yemez misin? Bak bana doğru söyle. Bak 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 nasıl bakıyor abi görüyor musun? Geri zekalı işte yemek gel. Gel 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 gel. Aa yılanbaşa bak. Abi.
İlk defa
İlk defa yalnız ha bak bak nasıl bakıyor abi şunu bakar mısın? Kanki yiyecek mi lan? Oğlum yersen yemin ediyorum var ya burada kurbana tek gireceğim. Bak yemin ediyorum kurban keseceğim ya. Bak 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 bak. Arkadaşlar el alıştırdım lan hemen civciv gibi şu an. Şşt, bir sinek geldi bak sinek senin yemeğini kapacak. Kanki görüyorsun değil mi? Gel. Aa pardon pardon. Aa çizdim camı çizdim. Ananı satayım. Hadi. Aa. Neyse o kadar da çizmedik. Kanki git al bakayım. Lan lütfen al lan. Abi şöyle göstereyim. Oğlum camı çizdik lan galiba. Aga. Şşt yesene lan köpek balığı. Oha takla atarak yedi ya hayvan. Dur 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 sakin sakin sakin. Sakin oğlum sakin. Arkadaşlar şu an gerçekten bir kavga. Bir kavga. Şşt kanki gel. Of çok fazla mı hızlattım lan? Hop köpek balığı yedi. Şimdi bir dakika çocuklar hepinize var. Hepinize var. Hepinize var. Hepinize var kanki hepinize var. Arkadaşlar ben çok mu şey oldum ya? Buradan atacağım. Buradan atayım en azından herkes görsün. Kedi balığı sen ye oğlum onu. Abi şu an gerçekten bir Survivor yaşanıyor burada. <clears throat> Hala yemediler mi lan onu?
yediler yediler, kedi balığı yedi.
Sakin olun çocuklar. Herkese var. Yılanbaşı yemiyor bakın. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Oha köpek balığı ne yapıyorsun lan?
Of of.
Abisi yavaş, abisi yavaş. Köpek balığı yavaş. Oğlum orada işte salak. Oha. Aa, hayvanlar şu an çok aç arkadaşlar ama doyuracağız hepsini. Şu an elimle verecektim de kedi balığına korkuyorum abi. Kedi balığına elimle vermeye. Ve şu an köpek balığı gerçekten de <clears throat> hayvanı geldi. Kanki burada gitme. Kanki burada gitme. Onu yemesin işte gerizekalı kedi balığı. Oğlum kedi balığına ne oldu lan bir formunda bir düşüş yaşıyor kedi balığı ya. Gel kanka gel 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 gel. Bak onu da yerse gerçekten yuh ya. Abisi yeter. Yesin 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 bırak bırak. Aa kedi balığı yemiyor abi.
Bir balığı yukarıya çıkamıyor ya.
<clears throat> Köpek balığı şu an çok yedi arkadaşlar. <clears throat> Yalnız camla vurdum oraya bir ufak çizildi ya. Ona bir bakacağım videodan sonra ya. Şşt, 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 şşt.
Gel abicim sen gel. Gel babacım gel.
Elden ver elden.
Oo.
Elden ver elden.
Gel babacım gel. Gel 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 gel.
Köpek balığına ver elden.
Köpek balığını elden vereyim ha. Hangi film o? Ye kanka ye ye. Adamsın.
İyi.
Adamsın Quaresma. Oha oha. Arkadaşlar sesler size geliyor mu bilmiyorum ama donk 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 köpek balığı. Köpeklik yapıyor yine. Başka hiçbir şey değil. Gel.
Uhu yılan başı çarptı. Uhu kovalıyor.
Yılanbaş kaçıyor. Abicim sen gel yana. Yılanbaş gel reis. Ama o kadar baktın reis yani. Şşt, ye ye. Ye onu sen ye ye ye. Adamsın Quaresma. Evet şuradan bir yılanbaşı tekrardan bir besleyelim. Yılanbaş yersin kanka hadi. Yılanbaş sen onu yersin. Gel gel gel. Buraya gelin lan, buraya gelin, bırakın. Bırakın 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 bırakın. Adamı bırakın gel gel. Arkadaşlar şu an bırak. Şu an bırak, köpek balığı gel, köpek balığı gel. Gel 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 gel. Gel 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 buraya gel. Ya abi yapmayın ya. Bırakın adama ya. Şşş. Alo bir sakin beyler. Bakın şimdi yılanbaşa yedireceğiz. Lütfen bakın yediniz. Ona değil, ona saldırma. Gerizekalı gerizekalı hareketler yapma. Hayvanı tribe soktunuz ya. Abi bak ona saldırıyor ya. Ya yılanbaş. Sendeki güç, sendeki çene, sendeki ağız kimse de yok lan. Oğlum bir tutsan yalnız hiç. Aç oğlu açlar ya oğlum. Arkadaşlar şu an bir sakinim ben. Tamam mı? Bak ağzına kurdum mu var ya, yemin ediyorum kedi balığı var ya, alacağım elimi sokacağım ya. Vatoz bile harekete geçti aga ya. Yılanbaşta hala çıt yok.
30 bilgi var.
Oğlum o bak içinde hala bir partikül falan dolaşıyor. Onu yiyin be ilk önce. Şunu yiyin bak kanki, şunu yiyin. Şurada bir partikül var. Partikülü yer misiniz? Oğlum tabakla cama vurdum ya. İnanabiliyor musun Emincan?
Bir şey olmaz ya.
Emin inanıyor musun buna gerçekten?
Beyler odaklanın.
Sen ses çıkartma dur. Sakin ol. Şimdi ya şurada bir partikül kaldı abi. Onun kalmaması lazım ya.
Bir şey olmaz.
Genç ne haber?
Alırız bir daha sonra.
Sana bir tane daha vereyim ha.
Alırlar çok var.
Bak bak elimle vereceğim. Bak bak bak. Çok küçük ama elimle vereyim mi? Bunu oğlum beni de yer lan bu.
Köpek balığı
Elimle vermeyeyim aga ben.
ver ver ver. Köpek balığı ama köpek balığı kokusunu aldı harbiden kötü.
Bu çok küçük oğlum. Köpek balığının ağzı değişti ha, yemin ediyorum var ya. Kanka gel buradayım gel. Of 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 sakin köpek balığı ye. Ye bebeğim ye. Ne oldu lan?
Tut oğlum.
Şşş alo.
Gerçi şimdi kokusunu aldı şimdi kokusunu.
Çaktırma çaktırma, kokusunu aldı kokusunu aldı kokusunu aldı. Gel lan burada.
Aa kedi balığı geldi.
Oo kanka sen var ya, sen iyice yaşlandın ha. Sen 3 tane yiyince kafayı buluyorsun ha. Köpek balığı oğlum o vatoz lan, görmüyor musun? O da kedi balığı.
Harbiden
Sakin ol, bunlar yemek değil lan.
ağzını açtı yiyordu.
Bak bak abi şunlara bakar mısın?
Sen ilk attığındaki şey, olanı gördüm, ısırıyordu kedi balığı.
Ha. Bak burada 4-5 tane arkadaşlar mezgit filatomuz kaldı. Tamam mı? Bunlardan bir tanesini mutlaka yılanbaşı yemeli diyeceğim ama artık yemiyor yani. Kanka sana bir tane büyük elden vereyim ya, gel. Gel kardeşim gel. Gel canım gel gel. Gel lan gel. Yalnız yılanbaşı elde şeyden vereyim lan, köpek balığını elden.
Vallahi yer ha.
Vereyim lan. Gel kanka gel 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 kanki gel.
Ver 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 ver.
Kedi gel.
Hayır hayır. Bak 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 bak. Gel gel kanka gel. Kanki gel. Dur. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel lan köpek. Abi elden vereceğim. Dur bakayım. İki tane uzun etimiz kaldı arkadaşlar. Bunların ikisini de elden vereceğim. Gel. Kanki gelsene. Ya köpek balığı gelir misin? Canım benim bak elden veriyorum gel. Başka bir yerde bulamazsın gel. Oo geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Aa geldi. Emin. Aa yemedi vallahi var ya benim elimi gördü ha.
Ana.
Yemin ediyorum yemedi. Aga çok tehlikeli işler yapıyoruz ha. Gel kanki yetiş. Ay eli değdi. Ay ay. Ay yemedi vallahi benden korkuyorlar.
Oynuyor diye yemedi ha bence. Titretiyor ya.
Ay korkuyorum Emin. Emin ayol. Ay ay yedi vallahi elden yedi.
Ana.
Arkadaşlar yemin ederim bıyıkları falan değdi. Elime değince bıyıkları bir tırstım açıkçası yani. Tırstım yani. Çocuklar bir sakin olun. Bakın burada kal. Emincan sen buraya gel bir. Onların dikkatini çek Emin.
Buraya mı geliyor?
Aynen ben yılan başı atacağım. Ne yapayım? Bir de böyle bir taktik deneyeyim.
Gel oğlum.
Emin. Köpek mi oğlum ısırtıyoruz? Şuna basket atacağım en sonunda. Bak durun bir çocuklar orada durun. Onu ye kanka sen. Şşt buraya gelin. Buraya buraya buraya. Buraya gelin buraya gelin. Şşt, şşt, şşt. Gel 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 buraya gel. Buraya gel. Bırak bırak bırak. Hayvana bırak. Hayvana bırak. Kovala onları. Aferin gel. Gel buraya gel. Ye kanka onu ye. Ye gülüm ye. Gel gel lan buraya. Gel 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 gel. Gel gel kanki gel.
Gel oğlum gel.
Gel gel gel.
Yok yılan başı yemeyecek bunu.
Gel lan gel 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 gel. Gel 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 gel. Al kanka. Al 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 al. Hadi al. Hadi al.
Al hadi abi biz bakmıyoruz zaten.
Hadi al lan hadi. Hadi. Evet abi burada yılan başa bir tane kaldı. Bunu da köpek balığını yemesini istiyorum açıkçası. Bırak bırak o hayvanın o. Gel. Gel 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 gel. Gel lan gel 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 gel. Köpek balığı gitme oraya gel oğlum. Köpek balığına verelim değil mi biz bir tane daha?
Onu da elden versene.
Elden vereyim. Elden vereceğim de gitme oraya. Gitme oraya gitme oraya gitti. Yok almadı kokuyu. Ya yılanbaşı çak şuna iki tane. Aa bak abi yılanbaşı görüyorsun değil mi? Bak kovaladı şu an. Yılanbaşı ikisini de kovalıyor. Oo sokmadı oraya. Güzel. Yılanbaşı aferin oğlum. Kon yemeğin üstüne kuluçka yat orada. Yeme de yedirtme de. Bir ay sonra yersin ne gerek var. Geri zekalı herif. Sanki çok doymuş gibi baksana hareketlere ya. Şunun tavırlara baksan sanki sanırsın kraliyet prensi anasını. Ne getireyim sana? Hayır ne bekliyorsun yani anlamadım ki.
Ne yersin?
Mezgit getirdik lan. Deniz canlısı en lezzetli deniz canlısı yani. Yedirtme yedirtme yedirtme.
Yedi.
Gel kanka gel. Köpek balığı gel oğlum gel. Sen de ye bari gel. Bir elden vereyim sana gel.
Az çünkü yiyecek işte.
Gel. Gel lan. Yalnız arkadaşlar böyle sallıyorum ama yılan baş mı yiyecek acaba? Acaba. Bak şu an kedi balığı gördü abi yemeği görüyor musun? Aa.
Ohohoho.
Şşt, şşt.
Oğlum o kadar salladım gel lan. Çok kirlendi. Akvaryum kirlendi. Gelsene köpek balığı gel. Aha, aha. Şşş, sallanıyor yılan baş, sen gel abicim. Bak bak bak. Emin maşa maşa yok mu ya? Çok salladık da gelmiyor kimse. Gel.
Artık bırak yesin köpek balığı işte. Kedi balığı da yok ki.
Yemesin ya. Elden yiyecekler. Gelin lan yiyin. Bak bak şu an alıyor kokuyu galiba. Almadım hala. Hala almadım mı? Gel kanka gel. Arkadaşlar yani yılanbaşı yedirmeye çalışıyorum ama en sonunda tutacağım ağzını ben yedireceğim ya. Geri zekalı mısın oğlum sen ya? Hadi lan biriniz gelin bak. Suyun içinde yemek var. Hü hü. Gelsene. Köpek balığı daha az yemiş. Bak mideye bakarak konuşuyorum. Şşt, sakın sakın onu şeyi yemetme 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 yemetme. Ye onu ye onu. Lan ye onu geri zekalı ya. Köpek balığı gel. Hayır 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 sen gelme. Köpek balığı sen gel. Gel abicim gel. Gel ye. Gel ye. Geri zekalı. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Köpek balığı ye. Köpek balığı ye. Abi şunu yesene köpek balığı. Ye abicim. Evet abi şu an kimse yemiyor lan.
O yere değdiği zaman yemiyor ya.
Ne?
Yere değdiği zaman yemiyor bu köpek balığı.
Ne alaka oğlum, yiyecekler. Ye hadi. Babacım yesene şunu ya.
Kedi balığı yer de köpek balığı yemez onu.
Allah Allah. Şu an kimse bir şey yemiyor lan. Doydu mu lan karnınız? Bari bırakın yılanbaş abiniz yesin dostum. <clears throat> Bir ışıkları arkadaşlar şuranın ışığını bir kapatayım bakayım yiyecekler mi ya? Ama kedi balığı geliyor ki abi ya. Bu olmaz ki ama haksızlık abi bak geliyor. Şeytan ayrıntı da gizli.
Geliyor.
Bak bak bak. Bak ha ha. Ha. Sana yemin ediyorum var ya bir sene yemek yok lan. Her boku yedin yine ya. Şu mideye bak ya. Tüh yazıklar olsun sana.
Öküz gibi yiyorsun ya.
Harbi öküzden de öteye geçtin. Aa yılanbaş bak vuruyor, gördün mü?
Ara öğünlerde sana
Yılanbaşa bak.
ara öğünlerde ona sık sık <laughs> ye demişler. O ara öğünlerde.
Artık diyet yaptı. Oğlum ne oldu lan senin karnına? Hadi arkadaşlar şunun karnını görüyorsunuz mu?
Oha!
Abicim sen ne yedin böyle?
Ne yaptı?
Ya bana bak bana bana.
Vatozu falan mı yedin? Ne yaptın o?
Oğlum sen ne yedin? Şşş. Oğlum akvaryum çok kirlendi. Neyse yarın akvaryum temizliğini yaparız. Yine yemedi yılanbaş. Ya niye yemiyorsun abicim be? Yani gerçekten niye yemiyorsun? Bak bak abi sen ne yapıyorsun Emincan? Sakin ol. Abi şu an gerçekten akvaryumda olmayacak şeyler oldu yine. Bak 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 kedi balığına bak, hala doymadı. Gerizekalı o mideyle hala doymadı. Yani şu an ben köpek balığı az mıydı acaba abi ya? Sırf kedi balığına mı yedirdik? Anlamadım ki neler oluyor. Neler oluyor hayatta, neler oluyor akvaryumda ya. Evet arkadaşlar akvaryumdaki son durum bu abi. Hatta bir ışıkları da yakayım ya da yakmayayım ya. Hayvanları rahatsız etmeyelim. Bir video çekeceğiz diye hayvanları rahatsız etmenin lüzumu yok arkadaşlar. Çünkü saat ilerledi ama akvaryumun içinde hala bir şey parçası var. Sen söyle kanki. Onu bir almam lazım ya.
Aynen, onu bir almam lazım arkadaşlar. Şurada bir parça var ki o parça gerçekten sıkıntı olur bize. Ama sallanıyor. Evet, sallanıyor. Onu birisi görsün artık ya reisler. Evet abi, şu an akvaryumun içinde bir parça var arkadaşlar. Onu ben mi alayım yani çocuklar? Olması gereken bir et parçası kalmış. Onu mutlaka almamız lazım ki hayvanlara sıkıntı yaratmasınlar. Şurada bak, bu et parçasını almam lazım, tamam mı? Aldım mı lan? Muhtemel kuvvet ile aldım. Tamam bak, bu et parçasını arkadaşlar ben bir götüreyim. Şuradan görüyor musunuz bilmiyorum ama bu et parçasının durmaması lazım. Evet arkadaşlar, akvaryumdaki et parçasını aldığımıza göre videonun sonuna gelebiliriz. Hayvanlarımızı güzel bir şekilde doyurduk. İlginçtir ki köpek balığı daha çok yemesine rağmen bence daha çok yedi. Kedi balığının karnı aşırı derecede şişti abi. Yani, bu arada arkadaşlar kedi balıklarının karnı aşırı derecede esnek ve bir bu kadar daha şişebilir yani, size öyle söyleyeyim. Aynı şekilde köpek balığı ama kedi balığının daha fazla esnek. Bu da anca bunlara baksın. Bu da anca bunlara baksın. Yılanbaşı yine yediremedik abi. Ben de sizler kadar merak ediyorum yılanbaşı yemek yedi diye ne zaman başlık atacağız. Umarım bendeyken bir kere de yemek yediğini görürüz yılanbaşımızın. İnşallah öyle bir şey olur. Bu kadar da beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız beni sevindirirsiniz. Bu arada balık ve timsahlarla alakalı bilgiler, daha doğrusu fotoğraflar için ve bilgilendireceğim böyle kısa fotoğraflar için arkadaşlar Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın ki yorumlara bırakırım. İsteyen de GDR Fuat yazaraktan takip edebilirler. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ben ve balıklarım sizlere hoşça kal diyoruz arkadaşlar. İyi günler, görüşürüz.